Hazreti Ömer davet başkanı seçildiğinde Hazreti Ebu Bekir'e tayin edilen maaş kadar ücret alıyordu. Bu şekilde bir müddet devam edildi. Daha sonra Hazreti Ömer geçim sıkıntısına düştü. Bu durumu gören ashab-ı kiramın büyüklerinden bazıları toplanıp durumu görüştüler. Zübeyir bin Avvam Hazretleri şöyle bir teklifte bulundu. Kendisine söyleyerek maaşını artıralım. Bu teklifi kabul edilerek bu teklifi onun reddedemeyeceği biri olan kızı Hazreti Hafsa'ya söyletelim dediler. Hazreti Hafsa'ya giderek aralarındaki konuşmaları anlattılar. İsim vermeden tekliflerini Hazreti Ömer'e bildirmesini istediler. Hazreti Hafsa da babasının yanına varıp dedi ki:
Ashablardan bazıları maaşının az olduğunu düşünüyorlar. Bu yüzden maaşını arttırmayı teklif ediyorlar.
Kimdir onlar?
Fikrini öğrenmeden sana onların kim olduklarını söyleyemem.
Eğer kim olduklarını öğrenseydim onlara gereken cezayı verirdim. Sen Resulullah'ın evindeyken Allah'ın Resulü'nün giydiği en kıymetli elbise neydi?
İki tane renkli elbisesi vardı. Hutbeleri bunlarla karşılar, cuma namazına bunlarla giderdi.
Senin yanında kaldığı zamanlar yerde yaygı olarak kullandığınız en geniş, en rahat yaygı neydi?
Yaygı olarak kullandığımız kalınca bir örtümüz vardı. Bunu dörde katlar altımıza sererdik. Kışları ise yarısını altımıza, yarısını üstümüze sererdik.
Ey Hafsa, benim tarafımdan seni gönderenlere söyle, Resulullah kendisine yetecek miktarı tespit eder, fazlasını ihtiyaç sahiplerine verirdi. Onlarla yetinirdi. Vallahi ben de kendime yetecek olanı tespit ettim. Artanını ihtiyaç sahiplerine vereceğim ve bununla yetineceğim. Ben, Resulullah ve Hazreti Ebubekir bir yolu takip eden üç kişi gibiyiz. Bunlardan ilki nasibini aldı ve yolun sonuna vardı. Diğeri de aynı yolu takip etti ve ona kavuştu. Sonra üçüncüsü yola koyuldu. Eğer o da öncekilerin yolunu takip eder, onlar gibi yaşarsa onlarla kavuşur. Eğer öncekilerin yolunu takip etmez, başka yoldan giderse onlarla buluşamaz.
Hazreti Ömer böylece sıkıntı içinde yaşamayı tercih edip maaş artırma teklifini kabul etmedi.